Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi piyano oynayacağız. Biraz oynadım. Tabi bu bölümler oyun gelecek bana. Sizlerle birlikte İngilizce ve ayarlar. Aç, kapat. Evet. Arkadaşlar, bir daha söyleyeyim. Ay, söyleyeyim. Arkadaşlar, bana verdiğiniz görevleri de yapabilirim. O zaman başlayalım. Neke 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 ne ne neke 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 ne. Neyse, konuşmayacağım. Çünkü dikkatim dağılıyor. Aşağıda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle siz abone olun ki aman tanrım. Ne oldu, ne oldu? Yandım arkadaşlar. Bir saniye. Kendimi adeta bir güzel hissetmemiz bize. Şimdi Jingle Bell'i çok merak ettim. Oynuyordum ben hep Jingle Bell. Jingle Bell, Jingle Bell. No 4, No 2 de var. Uf. Uf arkadaşlar, şu anda. Aa. Aa, yanmak yine yanmaktan bıktım artık, yeter. Ben zaten oynuyorum bir kere daha. Ay, tam bitiremedim onu. Ay, vallahi yapamıyorum, gıcık oldum arkadaşlar ya. Dur dur. Farklı farklı şeyleri. Şey, Little Star. Çok yavaş. Bir sonraki, bir sonraki, bir sonraki arkadaşlar, Jingle Bell. Ay. Çok güzel gidiyorum.
Oha! Vallahi yapamamıştım sandım ha. Abi 185 mi? Hayır, bir saniye, ne yaptım? Şey 3, 2, 1, evet. 17 kalbimiz, 17 kalbimiz var ve 489 müzik var. Öyle bir şey gerçekten 489. 16 tane var oğlum. Yeni yıl kutlu olsun da bir mesela şey yap. Kanon ne ya? Ben kanonu hiç bilmiyorum. Oh. Aa. Ya of. Bir kere daha oynayacağız arkadaşlar. Pes. Pes bizde yok. Bir an niye kutlu olsun da fazla oynamamıştım. Ablam oynamıştı onda. Of. Bir şaşırıyorum bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Ben bunu yapmam lazım. Yüze falan çıkalım da pes biterim zaten. Hayır. Yaptığım yere kadar yapacağım. Bir daha söyleyeyim, bizde pes diye bir şey yok. Ben asla pes etmem. Aa, orada çok geç kaldım. Vallahi orada yüz olsun Allah. Oo, yüzüm çok. Aa, yüz. Ay benim acaba rekorum 129 mu? Öyle bir şey de var şimdi. Hani daha çok yapamıyorsam neyi mi? Şey. Hiç oynamamışım, bir yıldız alayım bari. Arkadaşlar muhteşem bir şekilde gitmiş durumdayım. Aa, ya abi ben 200-300'e gelemiyorum. Yok ya, yok. 6. level bitmiyor zaten.
Neyse. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu Goofy'te diye bir oyunu oynayalım. Oyun tabii çok hızlı gidiyor biz. Gittiğimiz şunlar var ya, hani değil olan şeylerde orada ben hiç giydiriyorum silahları. Arkadaşlar bu oyunu sevdiyseniz unutmazsam aşağı linki koyacağım. Şey bakalım ya. İyi şarkımız var. Kaç tane şarkımız var şu anda? Yani seçimlik. Seçim bakalım. Oy. Ne sezon kırmızı bulun. Bana söylersiniz umarım. Hani çünkü bulamıyorum. Bulamadım. Bulamadım. Yalnız o seviye 32 falan ne oluyor var ya, çok zorlamış. Ay okuyamadım. Neydi? Neyse ya. Şimdi boşa harcamayalım. Hayır. Oynayalım.
Ya of. Gül Bey'e bakacağım ya. Cemil Bey. Ancak arkadaşlar onda iyi puan alabilirim. Dın, tıt tıt dın, tıt tıt dın, tıt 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 dın, dın, tıt dın, tıt dın, tıt. Ay uf ya, oraya öyle yapmayacaktım. Şarkının müthiş olması lazım. Dikkatimi oraya vereceğim. Arkadaşlar bu arada herkese kandili mübarek olsun. Ay öyle oldu ya. Ya. 200'lere çıktım. Hayır ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Ben değilseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, takipte kalın. Hoşçakalın.